2017 yılında Boğaziçi Fuarcılık ve Afrika Ticaret Merkezleri olarak bir organizasyon başlattık. Wci Forum, Türkiye'deki KOBİ'lerin Afrika'ya ihracat yapmasını sağlamak için bu köprülere ihtiyaç var. Türkiye'de 400'ün üzerinde üretici ve ihracatçıyla bir araya getirdik. Türkiye'de düzenlenen en büyük ihracat networking organizasyonu olan Wci Forum organizasyonunu 18-19 Eylül tarihleri arasında. Herkese merhaba. Utku Bengisu İhracat kanalında bugün Afrika'ya en kolay nasıl ihracat yaparımın cevabını arayacağız. Aslında 1.4 milyar nüfusa sahip 54 farklı ülkeden müteşekkil olan Afrika kıtası yıllık 1 trilyon dolara yakın ithalat yapıyor. Türkiye olarak bu 1 trilyon doların sadece 25 milyar dolarlık kısmını biz satabiliyoruz. Dolayısıyla Afrika'ya ihracat yapmayı başaran, daha başarılı, daha aktif ülkeler neleri başarıyor? Afrika ihracat hikayelerinin temeline indiğimizde aslında bir aracı firmanın bir üretici ile bir tüketici arasında iş ilişkisi geliştirdiğine şahit oluyoruz. Dolayısıyla Afrika'ya ihracat yapan firmalar ya bir depo sistemiyle Afrika'ya doğrudan pazarlarını sunmuş oluyorlar ya da çok fazla aracıdan aynı anda iş potansiyeli geliştirme hizmeti alıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'deki KOBİ'lerin Afrika'ya ihracat yapmasını sağlamak için bu köprülere ihtiyaç var. Afrika geleneksel pazarlarında, yani Mali'deki Suguba pazarında, Togo'daki Asigame pazarında, Liberya'daki Redline pazarında, Sierra Leone'deki Sani Abacha bölgesinde büyük ithalatçılarla üreticiler arasında, yani o bölgelerin dışındaki diğer ülkelerden gelen üreticiler arasında bazı iş geliştiricilerin aktif rol aldığını görüyoruz. Bu aktif rol oynayan, yani Hindistan'dan kendi ülkesine mal getiren, Hindistan'dan Mali'deki Suguba pazarına mal indiren, Güney Kore'den Sierra Leone'deki Sani Abacha bölgesine mal gelmesine aracılık eden, Çin'den Liberya'daki Redline bölgesine mal inmesine aracılık eden firmaların, bu aracıların, bu oyun kurucuların Türkiye'ye gelip Türkiye'deki üreticileri keşfetmesi lazım. Ya da Türkiye'deki üreticilerin gidip o bölgelerdeki oyuncularla tanışıp kendi ürün ve hizmetlerini o bölgelere sunması lazım. İşte bu motivasyonla biz 2017 yılında Boğaziçi Fuarcılık ve Afrika Ticaret Merkezleri olarak bir organizasyon başlattık. Wci Forum, yani World Cooperation Industries Forum, yani Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'yla biz Bu biraz önce bahsettiğimiz oyuncuları Türkiye'ye davet etmeye başladık. Yani Nijerya'dan, Gana'dan, Fil Dişi sahillerinden, Etiyopya'dan, Kenya'dan, Cibuti'den, Somaliland'dan kendi ülkelerinde tekstilden gıdaya, tarımdan hayvancılığa, mobilyadan inşaat ve dekorasyona, medikalden savunma sektörüne kadar, enerji sektörüne kadar aklınıza gelebilecek Türkiye'nin güçlü olduğu bütün üretim alanlarında ve hizmet alanlarında satış yapabileceğimiz aracı firmaları, iş geliştirebileceğimiz aracı firmaları Türkiye'ye davet ediyoruz. Diyoruz ki siz her zaman Hindistan'dan, Tayvan'dan, Çin'den, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Avrupa Birliği ülkelerinden mal alıp satılmasına aracılık ediyorsunuz veya iş geliştiriyorsunuz. Dolayısıyla bu pratiğinizi gelin Türkiye'de de yapın. Türkiye'deki üreticileri de kendi havuzunuza, kendi alternatiflerinizin arasına alın. İşte bu ikili iş görüşmeleri sistemini 2017'den beri yapıyoruz. Bir alanda Türk üreticileri masalarla veya mini standlarla veya sponsorluk adı altındaki büyük katılım standlarıyla yerleştiriyoruz. Ve buraya Afrika'dan onayladığımız alıcıları davet ediyoruz. Onlar geliyor, masa masa ikili iş görüşmelerinde bulunuyorlar. Standlara, masalara giderek Türkiye'de üretilen ürünlerle ilgili bilgi alıyorlar ve kendi pazarlarında bu ürünleri pazarlama kanalı arasına sokuyorlar. Yani kendi geleneksel pazarlarında bu ürünlerin tanıtım ve pazarlamasını yapıyorlar. Böylece birlikte iş geliştiriyorlar. İşte bu organizasyonları 8 defa gerçekleştirdik. Her yıl 1500'e yakın Afrikalı alıcıyı Türkiye'de 400'ün üzerinde üretici ve ihracatçıyla bir araya getirdik. 2 gün süren bu organizasyonlarda kimi firmalar görüşme masalarıyla katıldı, kimi firmalar mini standlarla katıldı, kimi firmalar da sponsor oldu, kendini anlatacağı konferanslar düzenledi ve aynı anda 300-400 tane Afrikalı alıcıya ürün ve hizmetlerinin sunumunu yaptı. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu yani WCI Forum'un bu yıl 9.sunu Eylül ayında 18-19 Eylül tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Amaç yine Afrika'daki 54 farklı ülkeden en az 1500 alıcıyı Türkiye'ye getirip Türkiye'den 400 farklı üretici ve ihracatçıyla buluşturarak Afrika'ya daha çok satış ve ihracat yapabileceğimiz kanallar oluşturmak, Afrika'da daha fazla ürün ve hizmeti pazarlayabileceğimiz işler geliştirmek. Bu büyük organizasyonun 9. versiyonunun satışlarını an itibariyle başlatmış durumdayız. Organizasyonumuz dışarıdan ziyarete kapalı gerçekleşiyor. Sadece içeride Türkiye'den katılım kararı vermiş Türk firmalarıyla Afrika'dan organizasyonumuza gelen onaylı ziyaretçiler arasında gerçekleşiyor. Türkiye'de düzenlenen en büyük ihracat networking organizasyonu olan Wci Forum organizasyonunu 18-19 Eylül tarihleri arasında 9. defa yapacak olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Sizleri bu mükemmel organizasyonda ya sponsor, ya standlı katılımcı ya da görüşme masalı katılımcı olarak katılmaya davet ediyoruz. Hepinizi dünyanın yeni çekim merkezi, dünyanın yeni ticaret merkezi olan, dünyanın en yeni ve en büyük pazarlarından biri olacak Afrika pazarına, Afrika pazarının fırsatlarını yakalamaya davet ediyoruz. Teşekkürler.